Türkiye, O E C D ve G yirmide en hızlı büyüyen ekonomi oldu. Ticaret Bakanı Ömer Bolat sosyal medya hesabından bu yılın üçüncü çeyreğine ilişkin büyüme rakamlarını değerlendirdi. Bakan Bolat, Türkiye üçüncü çeyrekte verisi açıklanan G yirmi ve O E C D ülkeleri arasında en hızlı büyüyen ekonomi olmuştur. Mal ve hizmet ihracatımızda deprem ve zayıf dış talebe rağmen yüzde bir virgül bir artış izlenmiştir. Yatırımlarda makine teçhizat yatırımlarının etkisiyle yüzde on dört virgül yedi ile son iki yılın en güçlü artışı yaşanırken yatırım harcamalarının katkısı üç virgül dört puan olarak gerçekleşmiştir değerlendirmesinde bulundu. İhracat ve yatırımlardaki olumlu seyrin sürdürülebilir büyüme yapısı açısından önemli olduğunu vurgulayan Bakan Bolat, önümüzdeki dönemde temel öncelik inovasyon ve yatırım dedi. Türkiye, Temmuz-Eylül döneminde sergilediği performansla ekonomik büyümesini on üçüncü çeyreğe taşıdı. Türkiye'nin yüzde beş virgül doksan üçlük büyüme oranı diğer ülkelerle karşılaştırıldığında Avrupa Birliği, O E C D ve G yirmi ülkeleri arasında birinci sırada yer aldığı görüldü. O E C D'de Türkiye'yi Costa Rica takip etti. G yirmi ülkeleri içinde de ilk sırada bulunan Türkiye'yi Endonezya ve Çin izledi.